Herkese merhaba. Nasılsınız? Ben biraz gereksiz mi iyiyim? Gereksiz mi neşeliyim? Gereksiz mi enerjiyim? Bugün bilmiyorum. Şunu giymeye karar verdim. Üstüme bir şey sıçramayacak ama neden giymeyeyim ki, öyle değil mi? Yalnız başına video çekmek çok zor. Nasıl? Güzel oldu mu? Tunik gibi durmuyor mu? <laughs> Beğendim. O zaman tarifimize başlayalım mı? Kuyrukları da bu arada sıkıştırmışım da. Neyse. Lokum diyelim. Evet, fit lokum diyelim. Çok lezzetli. Tamamen hani böyle sizin nefsinizi köreltecek bir tarifle birlikte karşınızdayım yine. Bir su bardağı süt. Hızlıca malzemeleri sayarak tencereme koyuyorum. Ocaktayız bugün yine. Bir su bardağı sütümü tencereme aldım. Yarım çay bardağından birazcık az irmiğim var. İrmiğimi de tencereme aldım. Bir yemek kaşığı kakaom var. Kakaomu da döktüm. Şimdi bir çırpıcı ihtiyacım. Hemen şöyle ufak bir karıştırdım kakaomu. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Ocağımın altını açtım ve kaynayıp kıvam almasını bekliyorum. Yavaşça kıvam almaya başladı şu an. Kaynamadı henüz. Bu aşamada bir çay kaşığının ucuyla hemen tereyağı atacağım içine. Öyle kaynatacağım. Şöyle şu kadar. Bir çay kaşığı tereyağı diyebilirim. Karıştırmaya devam ediyoruz. Tencerenin sapı ısındı resmen. Tencerenin sapını tutmak bir challenge'a dönüştü benim için. Bu arada video başlayalı 7 dakika olmuş. 7 dakikada resmen hazır sayılır. Azıcık bir işlememiz kaldı. Geriye soğumasını bekleyeceğiz dolapta ama hazırlaması dediğim gibi şu an 7,5 dakika oldu. Bu aşamada birazcık soğutuyorum ve içine bal giriyor lezzetlendirmek için. Balımızı getirdim. Bir yemek kaşığı. Kenarını yine şunu tutayım ben. İşte sadece şu aşamada biraz bal kokusu rahatsız ediyor beni ama yerken asla tadı gelmiyor. Kıvam bu. Bu donunca çok güzel bir kıvam alıyor ve lezzeti inanın bana. Yani eğer bir tarifimi de denediyseniz ve beğendiyseniz bana güvenin. Bu çok güzel bir lezzet. Şöyle ufak kaplarım var. Bunlar buzdolabına giriyor. Gerçi buzdolabına bütün cam kaplar giriyor. Buzluğa atmayacağız. Buzdolabının alt kısmına, yani o sebze meyvenin durduğu kısma koyacağımız için böyle ufak kaplara koyacağım. Bu kapları hafif ıslatırsak kapları şöyle hop çevirdim, buna döktüm. Çevirdim, yere döktüm. Çevirdim, döktüm ve çevirdim, döktüm. Şimdi bölüştürelim. Bu aşamada kaşıktan sıyırmak için bir sıfır ziyana ihtiyacınız olabilir.
Fit lokumlarım hazır. Buzdolabına koyacağım ve orada, yani isterseniz böyle de yersiniz ama dondurunca ve şekil alınca daha lezzetli oluyor yemesi. Daha keyifli oluyor. Bu yüzden ben dolapta 1,5-2 saat dinlendireceğim. Video 13 dakika oldu. Hadi 14 diyelim yuvarlayıp benim bu gevezeliğimle birlikte 10 dakikada yapıp 2 saatte ya da 1 saat dolapta dinlendirdiğiniz zaman 1,5 saatte, yani maksimum 2,5 saatte tatlıyı yiyeceksiniz. Ama beklemek istemezseniz dediğim gibi yarım saat dinlendirin, 1 saat dinlendirin dolapta. 10 dakikada hazır pişirmesi, kalıplaması. Sadece geriye bize beklemek kalıyor. Çok lezzetli bir tarif verdiğimi düşünüyorum. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. O zaman videoyu kapatabilirim. Çünkü ben bunları bekletip ondan sonra fotoğraflarını da çekip afiyetle yiyeceğim. O zaman başka videolarda, başka yerlerde, başka konularla ve başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.